Merhabalar, Migros TV'ye hoş geldiniz. Migros Baş Şefi ben Umut Reçber. Bugün size evde pratik zeytin kurma tarifini göstereceğim. Hazırsanız malzemeleri sayalım, repliğiyle giriyoruz ama bugün iki tane malzememiz var. İkisi de sofralık zeytin. Birini kırma yapacağız, birini çizik zeytin yapacağız. Gerçekten zeytin kurma tarifi çok basit. Ben size hemen çizik yöntemini göstereyim. Şöyle zeytinlerimizi alıyoruz. Burada özellikle iri zeytinlerimizi tercih ediyoruz. Kalamata dediğimiz. Bunu böyle 4 aşamadan oluşuyor. Böyle 4 çizik atıp etrafına. Ondan sonra kavanozumuzu alıyoruz veya pet şişeli de kullanabilirsiniz ama mutlaka burada kullanacağımız suyun musluk suyu olması lazım. Damacana su ve arıtma suyuyla sele zeytin veya diğer zeytin türlerinin hiçbirini kuramıyoruz. Ben şimdi altına çok az bir su koyacağım. Her zeytin koyduğumda suyu miktarını arttıracağım. Su miktarını belli bir seviyede tuttum. Çizdiğim her zeytini içine atıyorum. Bunu yapmamdaki ana sebep zeytinlerimizin çizdiğimiz yerden kararmamasını sağlamak. Son zeytinimizi de şöyle çizdikten sonra atıyoruz. Sıkıca kapağını kapatıp 2 gün bu suda bekletiyoruz. 2 gün sonra suyu boşaltıp yeni su ilave ediyoruz. 1 çorba kaşığı tuz. 4 günde öyle bekletiyoruz. Ondan sonra gün aşırı yıkayıp 7. gün sonunda zeytinimiz hazır. Ama bazı zeytinlerin asit oranı fazla olduğu için acılığı fazla olabilir. Orada gün sayısı 8 veya 9 olabilir. Ben dediğim gibi Aydın, Buharkent, Kurtuluş bölgesinin zeytinlerini kullandım. Onlar vardı elimde. Bu tarifin en güzel yanlarından bir tanesi ise ev ekonomisine olan katkısı. Her aşamasını kendiniz yaptığınız için maliyet anlamında size çok büyük bir avantaj sağlıyor. Bunu böyle kenara alıyoruz. Şimdi ikinci yöntemimiz olan kırma zeytin. Onu gösteriyorum. Kırma zeytin de biliyorsunuz ufak zeytinlere genelde uygulanan bir yöntem. Onda da alıyoruz zeytinimizi. Benim evde böyle bir çekicim vardı. O yüzden aslında ahşap çekiciniz varsa benim yaptığım yöntemi yapmanıza gerek yok. Bu da bizim mutfakta bulduğumuz çözümlerden bir tanesi. Şöyle buzdolabı poşetimizi geçiriyoruz. Kaymaması için de altına şöyle peçete koyabilirsiniz. Bıçağımızı şöyle kenara alalım. Şöyle zeytinin ortasından hafif darbeler vuruyorsunuz. Eliniz zaten bunun ritmine alıştıktan sonra tek darbede bu işlemi bitiriyorsunuz. Ama benim 3. zeytinden sonra mutlaka suyunu yapmam lazım. Çünkü kırdığım için çekirdeği bunun hızlı kararmasına yol açacaktır.
Yine tekrar ediyorum. Kesinlikle musluk suyu kullanıyoruz. Kırdığımız zeytinleri şöyle içine atıyoruz. Zeytinlerimizi kırmaya devam ediyoruz. Peçetemizi yeniliyoruz çünkü zeytinden çıkan yağımız peçetemizi kayganlaştırıyor. Çekiç elimizden herhangi sağa sola kayabilir. Dediğim gibi şöyle bir darbe yeterli. Son zeytinimizi de koyduk. Tekrar ağzını sıkıca kapatıyoruz. Kırma ve yeşil zeytin tarifimiz hazır. Buradaki en kritik noktayı tekrar ediyorum size. Musluk suyu kullanıyoruz. Minimum 2 gün sade suda bekletiyoruz. 3. günde bir çorba kaşığı turşu tuzu veya iri tuz dediğimiz tuzlar için ilave ediyoruz. Ertesi gün yıkıyoruz. 3 gün boyunca bu işlemi devam ediyoruz. Zeytinin acılığı geçene kadar ve bundan sonra zeytiniz hazır. Ben aynı bölgenin zeytini bana geldi. Daha önce yaptım. Size onu da paylaşacağım. Bu kırma olan, bu çizik olan yaklaşık 7 gün sonra gelen halleri. Ben 2 gün daha bekleteceğim. 2 gün sonra tekrar tadacağım. Çiziğin içine ilave olarak arzu ederseniz ben birkaç tane tranç limon ilave ettim. Eğer limon aromasını seviyorsanız, ama sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Migros TV'ye abone olmayı unutmayın.